Herkese merhaba, ben Merve. Yeni video kanalımı duyan kız arkadaşlarım benden özellikle çantamda ne var videosu çekmemi rica ettiler. Ben de bugüne fırsat bulabildim. Hemen başlayalım çünkü çok heyecanlıyım. Çantam biraz ağır. Çantam Michael Kors'un Jet Set Travel Tote Bag'i. Klasik Jet Set'ten farkı şu yan kısımlarının içine şöyle girik göçük olması ve ortada ekstra bir fermuar olması. Zaten detayları göstereceğim. Şöyle ağzının, çantanın orta kısmında bir kopçası var. Bu şekilde açıyoruz. İki tane açık gözü. Ortada bir fermuarlı gözü. Ve burada iki farklı gözü. Yine bu tarafta da iki tane daha gözü var. Şimdi ilk elime gelenle başlayacağım. Evet, ilk elime cüzdanım geldi. Cüzdanım Donna Karan. Çok sağlam bir cüzdan bu. Bunu Harvey Nichols'tan indirimde almıştım. Ben biraz kredi kartı ve ehliyet, işte akbil, bilimum, mağaza kartları gibi şeyleri çok kullandığım için özellikle büyük cüzdanlar ancak bana göre oluyor. Küçükleri ne yazık ki kullanamıyorum. Bozuk para bölmesi burada. Çok kullanışlı, çok severek kullanıyorum bu cüzdanı. Şöyle koyalım. Evet, anahtarım geldi elime. Bu anahtarım. Anahtarım da Michael Kors'un. Bunu da Harvey Nichols'tan almıştım indirimden. Sadece evimin anahtarı var. Evet. Bu benim numaralı gözlük kabım. Evet, gözlerim bozuk. 2 numara. Aslında miyobum ben, uzağa çok net göremiyorum. Her zaman gözlük kullanmıyorum ama özellikle film izlerken, araba kullanırken, sinemaya gittiğimde ya da havanın karanlık olduğu, yağmurlu olduğu günlerde gözlük takma ihtiyacı duyabiliyorum. O zamanlarda kullanıyorum. Gerçi biraz camları kirliymiş ama gene de size modelini göstermek için takacağım. Gözlüğümün markası Chanel. Evet, şimdi bunu koyalım kabına. Elime Etiform'un Diyet Light kepekli bisküvisi geçti. Çantamda her zaman atıştırmalık bir şeyler bulundurmaya çalışıyorum. Aç bırakmamaya çalışıyorum kendime. Böyle bu tarz minik atıştırmalıklar çantada çok yer kaplamayan, çok kullanışlı oluyor. Siz de böyle kuru yemiş tarzı ya da bunun gibi kepekli şeyler kullanabilirsiniz. Şu minik gözlerden bir tanesini elime atıyorum. Vazgeçilmez, çantamdan asla <laughs> hiçbir zaman ayırmadım. Çok sevgili İstanbul kartım çıktı. Bunu böyle koyalım. Onu çok erişilebilir bir yere koymaya çalışıyorum ki cüzdanın içinde tutmuyorum. Evet, o gözden bir tane de ayna çıktı.
Bu Douglas'ın aynası. Bir eşantiyon olarak, sample olarak hediye vermişti Douglas. Evet. Bakın çantamdan ne çıktı. Bu Canon'un fotoğraf makinesi. Bunu bana eşim doğum günü hediyesi olarak almıştı. Kullanımı kolay, çok ağır bir makine değil aslında. Neredeyse o el boyutundaki makineler kadar diyebilirim. Çok seviyorum bu makineyi. Çantamda da bulunduruyorum. Anı yakalamak istediğim şeylerde çekiyorum hep fotoğraf. Evet, bir tane toka ve bitmek üzere olan bir Nina Ricci parfüm şişesi. Gün boyu tabii parfümünü tazelemem gerekiyor ama o zaman çok büyük şişeler kullanmak istemiyorum. Böyle minik, daha kullanışlı şişeler pratik oluyor. Ama bu da bitmek üzereymiş. Bunu gördüğüm iyi oldu. Toka. Evet, gözlük. Hangi gözlüğüm? <laughs> Bu Oakley gözlüğüm benim. Bu gözlüğü de Amerika'daki bir outlet'ten bayağı indirimli bir fiyata aldım. Yaklaşık 40 dolardı herhalde, öyle hatırlıyorum. Yazın çok kullandım bunu. Ben neon renkleri de çok seviyorum. Yazın bikinilerle, hatta yeni kullanmışım demek ki çantamın içinde kaldığına göre. Çok hafif, ağırlık da yapmayan bir gözlük. Kılıfı, bunun kabı yok. Böyle sadece kılıfıyla satın aldım. Rujum, MAC'in Kinda Sexy ruju. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bu ruju çok seviyorum. Hatta şu anda dudağımda olan ruj. Rengini şöyle göstereyim. Çok kullanışlı, çok sade ve hoş bir ruj bu. Evet, diğer göze baktığımda iPod'um. Bu eski versiyonu aslında ama hala kullanıyorum. Hiçbir şeyi bozulmadı. İlk günkü gibi. Pembe rengi. 8 GB'lık olanı. Bu da kabı. Bunu da bana eşim bir yurt dışı seyahatinde hediye almıştı. iPod'u ve kılıfını beraber. Hiç yanımdan ayırmıyorum zaten. Çünkü çok toplu taşımayla seyahat ettiğim için o yüzden iPod vazgeçilmeziniz oluyor bir süre sonra. Ve çantamı aslında en çok ağırlaştıran ama benim <laughs> hayati önem taşıyan şarj aleti. Daha doğrusu telefonunuzu şarj eden bir alet bu. Telefonunuzun takıyorsunuz. Şuradaki düğmesine basıyorsunuz ve kompakt olarak sizin telefonunuzu şarj ediyor. Çok kullanışlı ama biraz ağır. O yüzden çantamı çok ağırlaştırıyor ama yine de her şeye değer. Evet, son ceplerde elime Listerine'in naneli strip şekerleri geldi. Bunlar gerçi Türkiye'ye gelmiş. Şu sıralar eczanede gördüm ama tekli olarak satılıyor ve bence bir tanesi için biraz fiyatı yüksek. Çünkü Amerika'da bunlar çok ucuz. Bunları da ben yurt dışından aldım. Bolca aldım. Gün içinde nefesimi tazelemek istediğimde çok severek kullanıyorum. Şu orta kısmındaki fermuarlı bölmeyi açıyorum. Evet, burası benim ıslak mendil cennetim.
<laughs> Bir tanesi bitmiş zaten. Nane ve mentol kokularını çok seviyorum ben. O yüzden Fresh and Soft'un naneli mentollü mendili ama bitmiş, bu çöp. Bu da ıslak tuvalet kağıdı. Bu da gerekli bence. Çantanızda olması gereken bir şey. Onun dışında bir tane daha bir toka, minik mandal ve bir tane daha lastik toka çıktı. Son bir kontrol ediyorum çantamda başka bir şey var mı diye. Evet, çantamdakiler bu kadar. Son olarak şöyle göstereyim. İçi bomboş. Gördüğünüz gibi. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Umarım diğer videolarımı da beğeniyorsunuzdur. Eğer hala beğenmediyseniz lütfen videomu beğenin. Kanalıma hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.